Başvuru sürecini inceleyelim. Staj başvuruları ilgili eğitim öğretim dönemi içinde yapılır. Stajlarınızı akademik tatilde gerçekleştirmek durumundasınız staj uygulama esaslarına göre. Eğer Şubat tatilinde staj yapacaksanız güz dönemi içerisinde, yani güz döneminin derslerinin başladığı tarihten son ders tarihine kadarki süre içerisinde başvuruda bulunmanız gerekiyor. Eğer yazın staj yapacaksanız, yaz döneminde staj yapacaksanız başvurunuz bahar dönemi derslerinin başladığı tarihten bahar dönemi derslerinin son dersinin olduğu tarihe kadarki zaman dilimi içerisinde yapılmalı. Başvuru için şu formları hazırlıyorsunuz öncelikle. Mimarlık Bölümü staj başvuru formu, YTÜ SGK staj formu, staj takvimi. Eğer araştırma stajı yapacaksanız bunlara ek olarak bir dilekçe daha bulunuyor. Bunları birer adet eksiksiz olarak dolduruyorsunuz. Tüm imzalar, kaşeler bulunmalı üzerinde, gerekli tüm bilgiler yer almalı. Bunu ister çıktı alıp elle doldurarak, imzalayarak, kaşeleterek sonrasında tarayabilirsiniz. Ya da tümüyle dijital ortamda hazırlayabilirsiniz. Buna imza ve kaşe de dahil. Bu formları inceleyelim. Mimarlık Bölümü staj başvuru formu bir Word dosyası. Bizim bölümümüzün internet sitesinde ilgili yerde bu formu bulabilirsiniz. Bilgisayarınıza indiriyorsunuz. İki sayfadan oluşuyor. Bu kısım ilk sayfa doldurulmalı. Şu bölüme yakından bakalım. Buraya formu hazırlamaya başladığınız tarihi yazıyorsunuz. Bir vesikalık fotoğrafınızı ekliyorsunuz. Ad, soyad, sınıf, adres, telefon ve okul numaranız gibi bilgileri işliyorsunuz ve burayı imzalıyorsunuz. İkinci kısım stajı yapacağınız kurum tarafından doldurulmalı. Kurumun, kişinin adı, adresi ve telefon, faks gibi gerekli bilgileri işliyorsunuz. Bir kişi bu kurumda çalışan ya kurumun sahibi ya başka bir çalışan sizin çalışmalarınızı denetleyecek ve değerlendirilecek yetkili olarak belirlenmeli. Bu kişiye ilişkin bilgileri buraya yazmanız gerekiyor. Burada şunu hatırlatmakta yarar var. Staj uygulama esaslarına göre büro stajı çalışmalarını en az 5 yıllık mesleki tecrübeye sahip bir mimar ya da şehir plancı denetleyebilir. Şantiye stajı için bu kişi 5 yıllık mesleki tecrübeye sahip mimar ya da inşaat mühendisi olabilir. Araştırma stajı çalışmaları ise 5 yıllık mimar ya da özel uzmanlığı olan kişi olabilir. Bu yapılacak çalışmayla ilgili olarak arkeolog, sosyolog gibi uzmanlar olabilir.
Bu kısımda sizin çalışmalarınızı denetleyecek ve değerlendirecek yetkilinin mezun olduğu, lisans eğitimini aldığı üniversite ve bölüm yazılmalı. Mezuniyet tarihi gün, ay ve yıl olarak yazılmalı. Eğer bağlı bulunduğu bir meslek odası varsa sicil numarası yazılabilir, yoksa boş bırakılabilir ve bu kişi tarafından imzalanmalı. Bu kısımda yapacağınız staj türü işaretlenmeli, büro, şantiye ya da araştırma olarak. Ve bazı durumlarda denetleyecek kişiyle kurum yetkilisi aynı kişi oluyor. O zaman tekrar aynı isim yazılarak imza atılmalı. Bazı durumlarda da burası çalıştığınız kurumun sahibi ya da idari amiri oluyor. Bu kişiden farklı başka bir kişi olabiliyor. Onun ismi yazılmalı ve imza atılmalı. İki imza yer almalı. Staj konusunun açıklaması önemli. Burada staj konusu, staj hedeflerini karşılayacak şekilde öğrenciye verilmesi planlanan işlerin kısa bir açıklaması olarak yazılmalı. Kurumla gidip konuşuyorsunuz, orada staj yapmayı istediğinizi belirtiyorsunuz ve lütfen hem kurum yetkilisine hem de sizin çalışmalarınızdan sorumlu olacak kişiye staj hedeflerini anlatın. Staj uygulama esaslarından ve diğer kurallardan bahsedin. Bu hedefleri karşılayacak nitelikte iş verebileceklerse orası sizin için uygun bir staj yeri demektir. Staj hedeflerinde beklenenler şunlar: öğrencilerin meslek alanını tanıması, diğer meslek grupları ile ilişkileri kavraması, konuya ilişkin yasal yönetsel boyutları öğrenmesi, tasarım ve planlama pratiğini kazanması, bilgisayar teknolojilerini kullanması, meslek alanına yani planlama, tasarım ve uygulama süreçlerine yönelik bilgi ve birikim edinmesidir. Staj kapsamında size verilecek işler bu hedefleri yerine getirmeli. Bunları size kazandırmalı. Siz bu hedefleri karşılayacak işleri talep etmelisiniz. Staj yeri bu hedefleri karşılayacak işleri vermeyi vaat ediyor demektir. Eğer bunlar karşılanamıyorsa staj sonundaki değerlendirme olumsuz sonuçlanabilir. O açıdan baştan konuşmak ve anlaşmakta fayda var. Zaten hem siz hem de karşı taraf staj yerindeki yetkili kişiler tarafından imzalanacak bu başvuru formunun ikinci sayfasında bunlar açıklanmış. İmzalanması demek zaten bunların kabul edildiği anlamına geliyor. Staj başlangıç tarihi ve bitiş tarihiniz önemli. Demin söylediğimiz gibi bu akademik tatiller içerisinde yapılmalı. Şubat tatilinde ya da yaz tatilinde tüm sınavlar, bütünlemeler, finaller bitmiş olmalı ve yeni dönem henüz başlamamış olmalı. O zaman dilimi içinde stajı gerçekleştirmelisiniz. Resmi tatil günlerinde staj yapamıyorsunuz. Onun dışında kalan hafta içi günlerde ve staj yapacağınız yer cumartesi çalışıyorsa cumartesi günlerinde bunu isterseniz dahil edebilirsiniz. Başlangıç ve bitiş tarihini belirliyorsunuz.
Bunun bir istisnası var. 6. yarı yılını tamamlamış olan ya da programdaki tüm derslerinden başarı sağlamış öğrenciler öğretim dönemi içinde dersi olmayan günlerde staj yapabilir. Yaz okulu alıyorsanız gene yaz okulunda dersiniz olmayan günlerde staj faaliyeti yapabilirsiniz. Eğer böyle bir talebiniz varsa başvuru sırasında göndermeniz gereken belgelere, şu belgelere ek olarak güncel ders programı ve transkripti de ekliyorsunuz. Onu da yolluyorsunuz. Toplam gün sayısı buraya yazılmalı. Şuraya isminizi yazıyorsunuz. Buraya toplam gün sayısını yazıyorsunuz. Staj uygulama esaslarına göre en az staj süresi 10 gün olmalı. Yine yükümlü olduğunuz staj sürelerini hatırlayalım. Büro stajı en az 30 gün yapmalısınız. Mezun olabilmek için şantiye stajı en az 30 gün olmalı. Kalan 30 günü ya büro ya şantiye olarak yapabilirsiniz ya da en fazla 30 gün araştırma stajı yapabilirsiniz. Staj başlangıç tarihiniz tüm başvuru belgelerini eksiksiz olarak komisyondan onaylatıp Mimarlık Bölüm Başkanlığı'na gönderdiğiniz tarihten sonra 10. günden itibaren başlayabilir. Yani belgeleri sorunsuz bir şekilde hazırlıyorsunuz. Komisyon onaylıyor. Mimarlık Bölüm Başkanlığı'na gönderiyorsunuz. O günden itibaren 10 gün sonra staja başlayabilirsiniz en erken. Çünkü Mimarlık Bölüm Başkanlığı Sekreterliği ve Mimarlık Fakültesi Sekreterliği staj öncesinde her öğrenci için SGK işlemlerini yapıyor. Bu 10 günlük süre o işlemlerin yapılması için gereken bir süre. En alt kısım komisyon tarafından doldurulacak. Komisyon bu belgeyi ve diğer belgeleri inceliyor. Staj uygulama esaslarına göre değerlendiriyor. Uygun bulursa işaretliyor ve imzalıyor. Fotoğrafı eklerken ya da dijital ortamda diğer imza gibi özellikleri eklerken bazen bu form ikinci sayfaya kayabiliyor. Lütfen böyle olmamasına dikkat edin. Formun tek sayfalık bu yapısı bozulmamalı. Doldurmanız gereken ikinci form YTÜ SGK staj formu. Bu da tek sayfadan oluşan bir form. İnternet sitesinden indiriyorsunuz. Fotoğrafınızı ekliyorsunuz. Mimarlık Bölümü, Mimarlık Fakültesi Mimarlık Bölümü yazıyorsunuz. Buraya başvuru formunda yazdığınız toplam iş gününü yazmanız gerekiyor. Şuraya hangi bilgiyi yazdıysanız aynı bilgi olmalı. Bu kısma kendi bilgilerinizi ekliyorsunuz. Çift anadal öğrencileri sadece burayı dolduruyor. Diğer arkadaşlar boş bırakıyorlar. Ve burada da staj yapılan yerin özellikleri yazılıyor. Staja başlama tarihi, bitiş tarihi ve toplam staj gün süresi yine başvuru formundaki bilgilerle aynı olmalı.
İşveren veya yetkilinin özellikleri, imzaladığı tarih, imzası ve mühür kaşe buraya yapılmalı. İster elle yapılabilir, ister dijital ortamda yapılabilir. Bu kişi ya sizin çalışmalarınızı denetleyecek başvuru formunda belirttiğiniz yetkili olabilir ya da kurum yetkilisi olabilir. Varsa önceki staj bilgilerinizi buraya yazıyorsunuz, imzalıyorsunuz ve yine gönderiyorsunuz. Kontrol edildikten sonra ilgili komisyon burayı onayladığına dair imza atıyor. Bu belgenin de tek sayfa özelliğinin bozulmamasına, eklediğiniz fotoğraf ya da diğer yazı, imza gibi hususiyetler nedeniyle ikinci sayfaya sarkmamasına dikkat edin. Tek sayfa form yapısı bozulmamalı. Üçüncü belge staj takvimi. Bu her yıl için hazırlanıyor, internet sitesine yükleniyor. Şu an 2021'de olduğumuz için internet sitesinde bunu buluyorsunuz. 2022 başlarken yenisi buraya eklenecek. Burada tarih önemli. Doldurduğunuz tarihi atıyorsunuz. Hangi günler staj yapacaksanız o günleri ya çarpı koyarak ya renklendirerek o günleri belirliyorsunuz. Buradaki kırmızıyla işaretlenen günler resmi tatil günleri ve pazar günleri. Bu günlerde staj faaliyeti yapamazsınız. Bunları işaretlememeniz gerekir. İsim soyisim yazıyorsunuz ve imza atıyorsunuz. Yine burada işaretlediğiniz tarihler ve toplam gün sayısı başvuru formundaki başlangıç bitiş tarihleri ve toplam gün sayısıyla aynı olmalı. Eğer araştırma stajı yapacaksanız bunlara ek olarak bir dilekçe hazırlıyorsunuz. Bu dilekçenin belirli bir formu yok. Siz ve çalışmalarınızı denetleyecek sorumlu yetkili tarafından birlikte yazılmalı ve her iki kişi de imzalamalı. Bu belgede, bu dilekçede yarım sayfalık bir metinle yapacağınız çalışmaların, staj kapsamında yapacağınız faaliyetlerin niteliği, genel özellikleri, sizin eğitiminize nasıl bir katkı sağlayacağı açıklanmalı. Bu üç belgeyi hazırladınız. Tek bir PDF dosyasında topluyorsunuz bu sırada. Toplamı 3 MB civarında olabilir. Daha yükü olmamasına özen gösterin. A4 sayfaların yapısının bozulmadığından emin olun ve bu sırada olduğundan emin olun. Tek PDF dosyası haline getiriyorsunuz. Hangi stajı yapacaksanız o komisyonun e-posta adresine gönderiyorsunuz. Büro ya da araştırma yapacaksanız bu e-posta adresine yolluyorsunuz. E-postanızı düzenlerken buraya komisyonun adresini yazın. Konu kısmına büro stajı başvurusu, şantiye stajı başvurusu, araştırma stajı başvurusu, numaranız, adınız ve soyadınızı yazın.
Mailinizin içine hangi komisyonsa ona hitaben Büro Araştırma Staj Komisyonu'na, Şantiye Staj Komisyonu'na şu ile şu tarihler arasında filanca adlı kurumda şu kadar günlük büro stajımı, şantiye stajımı, araştırma stajımı gerçekleştirmek istemekteyim. Ekte kurallara uygun olarak düzenlediğim staj başvuru formu, SGK staj formu, staj takvimini içeren PDF dosyayı onayınız için arz ederim. Saygılarımla adınız, soyadınız ve numaranız eke bu PDF dosyayı koyup gönderiyorsunuz. Büro için bu adrese demiştik, şantiye için bu adrese gönderiyorsunuz. Araştırma stajı için de yine bu dilekçeyi de ekleyerek, dördüncü belgeyi de ekleyerek tek PDF haline getirip yine yukarıdaki adrese gönderiyorsunuz. Böylece birinci adım gerçekleştirmiş oldunuz. Komisyon başvuru belgelerinizi değerlendiriyor ve uygun bulursa gönderdiğiniz PDF'nin ilk iki sayfası olan şu staj başvuru formunu ve SGK staj formunu imzalayarak bu PDF'yi, onaylanmış, imzalanmış bu PDF'yi size geri gönderiyor. Böylece birinci adım tamamlamış oluyorsunuz. Daha sonra komisyonun onayladığı, imzaladığı bu PDF'ye 3 belge daha ekliyorsunuz ve yine tek PDF halinde Mimarlık Bölüm Başkanlığı'na yolluyorsunuz. Böylece başvurunuzun ikinci adımı tamamlanmış oluyor. Bu belgelerle Mimarlık Bölüm Başkanlığı ve Mimarlık Fakültesi Sekreterliği sizin için SGK işlemlerini gerçekleştiriyor. Komisyon tarafından onaylanarak imzalanan şu iki belge artı staj takviminizi içeren tek PDF, buna Genel Sağlık Sigortası Beyan ve Taahhüt Formunu, staj ücretlerine işsizlik fonu katkısı bilgi formunu ve kimlik kartınızın, yani Türkiye Cumhuriyeti Nüfus Cüzdanı kimlik kartınızın fotoğrafını, taramasını ekliyorsunuz. Bu formlara bakalım. Genel Sağlık Sigortası Beyan ve Taahhütname Formu tek sayfa bir Word dosyası. İlgili yerleri dolduruyorsunuz. Size uygun olanı işaretliyorsunuz. Bu bilgileri dolduruyorsunuz. Staj ücretlerine işsizlik fonu katkısı bilgi formu ise önce bu açıklamaları okuyun lütfen. Daha sonra buraya bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Formun alt bölümünde ya burayı ya burayı doldurmanız gerekiyor. Eğer staj için size herhangi bir ücret ödenmeyecekse alt bölümü değil üstü doldurmanız yeterli. Eğer ücret ödüyorsanız üstü değil altı, ücret alıyorsanız üstü değil altı doldurmanız, eksiksiz doldurmanız gerekiyor.
Bu formları doldurdunuz, kimlik kartınızı da eklediniz ve tek bir PDF haline getirdiniz. Bu komisyonun onayladığı ve imzaladığı PDF'ye eklendi bunlar. Yurt dışında staj yapmak isterseniz eğer yine aynı belgeleri Türkçe olarak hazırlamalısınız, imzalatmalısınız ve kaşeletmelisiniz. İster ıslak imzalı, ister dijital ortamda düzenlenebilir. Eğer ki stajı yapacağınız kurum ve yetkili kişi bunların tercüme edilmesini isterse yazılı ya da sözlü açıklamaları yapmak ya da tercümeyi gerçekleştirmek sizin sorumluluğunuzda. Belgeleri Türkçe olarak hazırlamalısınız ve imzalatmalısınız. Bunları tek PDF haline getiriyorsunuz. Yine dosya boyutunun çok büyük olmamasına özen gösterin. Sayfa yapısının bozulmadığından emin olun. Bu sırayı sağladığınızdan emin olun. Tek PDF dosyası halinde bu sefer Mimarlık Bölüm Başkanlığı'na bu adrese gönderiyorsunuz. Şu iki form ilgili komisyon tarafından onaylanmış ve imzalanmış form olmalı. To kısmına mimblm yıldız edu.tr adresini yazarsınız. Konu kısmına büro stajı başvurusu, şantiye stajı başvurusu, araştırma stajı başvurusu, numaranız, adınız, soyadınızı yazarsınız. Mimarlık Bölüm Başkanlığı'na şu ile şu tarihler arasında şu adlı kurumda şu kadar günlük büro stajımı, şantiye stajımı, araştırma stajımı gerçekleştirmek istemekteyim. Ekte Büro Araştırma Staj Komisyonu, Şantiye Staj Komisyonu tarafından onaylanmış şu ile şu formu, staj takvimini, şu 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 formları içeren PDF dosyasını başvurumun tamamlanması için arz ederim. Saygılarımla adınız, soyadınız ve numaranız. Ek kısmına bu belgeleri içeren tek PDF'yi ekleyip gönderiyorsunuz. Formlar eksiksiz ve hatasız şekilde bölüme ulaştırıldıysa staj başvurunuz tamamlanmış demektir. Belirttiğiniz tarihler içerisinde çalışmaları gerçekleştirebilirsiniz.